Kocaeli Spor Başkanı Engin Koyun Saran Grup ile yapılan anlaşmayı açıkladı. Trendyol 1. Lig ekiplerinden Kocaeli Spor'un başkanı Engin Koyun, kulübün Saran Holding'e olan borcunun ödenmesinde anlaşmaya varıldığını açıkladı. Sosyal medyadan konuya ilişkin bir açıklama paylaşan Koyun, Kocaeli Spor'umuza hayırlı olsun, Saran Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın. Saadettin Saran ile Kocaeli Spor'dan alacağı ile ilgili mutabakata vardık. Üstün gayretleriyle toplantıyı sağlayan, Kocaeli Milletvekilimiz Sayın Lütfü Türkkan'a, alacağın ön ödemesi konusunda desteklerini esirgemeyen Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent. Doktor, Sayın Tahir Büyükakın'a, ödemenin planlanmasında telefon açarak destek veren İzmit Belediye Başkanı Sayın. Fatma Kaplan hürriyete ve fedakarlıklarından dolayı Sayın. Saadettin Saran'a teşekkür ederiz, dedi. Anlaşmaya sebep olan borcun 2000'li yıllardan kalma yayın haklarından kaynaklandığını söyleyen koyun borç miktarının ise 14 milyon lira olduğunu ifade etti.